E, iki konuyla alakalı değişik kaynaklar tavsiyesinde bulunacağım. Birinci konumuz Evergrande, Çin'deki yaşanan kriz. Bununla ilgili e, iki tane iyi YouTube kanalı var Ekonomist'in e, ve oynatma listeleri var. Videolarını topluca bu oynatma listesinde bulabilirsiniz. E, birincisi Joe Blogs, şu gösterdiğim linki koyacağım, oradan takip edebilirsiniz. E, çok fazla zamanınız yoksa son üç dört tanesini izlemeniz güncel durumu anlamanız açısından faydalı olur. E, ikincisi de Patrick Boyle. Bu da bir ekonomist. E, Evergrande ile ilgili şeyler listesi burada. E, bunları izlerseniz e, bu krizin ne olduğunu, nereye varacağıyla ilgili genel kanıya hakim olursunuz. Bütün medyadaki çıkan haberleri bu insanlar okuyorlar, derliyorlar, toparlıyorlar, özetliyorlar ve koyuyorlar. E, bunları takip ederseniz Çin'in deki o krizin ne, ne olduğunu, boyutlarının nereye varabileceği ile ilgili fikir sahibi olursunuz. E, ikinci konumuz oligarklar İngiltere'den çıktı ve neden bütün uyuşturucu kaçakçıları, e, dolandırıcılar, ülkesini soyanlar e, hepsi İngiltere'ye gidiyor, Londra'ya gidiyor. Çinliler, işte Araplar, Ruslar, başka ülkelerdeki bu tip insanlar. Bununla ilgili yazılmış güzel bir kitap var. Kindle versiyonunu ben indirdim, okuyorum. Oliver Blood, e, nasıl İngiltere e, gergi kaçakçılarının, suçluların, oligarkların e, hizmetkarı haline geldi şeklinde Türkçe'ye çevireceğimiz bir kitap ismi var. E, güzel, zevkli bir kitap. İngilizceniz varsa Kindle'da bunu oturup e, okumanızı tavsiye ederim. E, İngilizceniz yoksa bunun yazılmış başka kitapları da var bu adamın. E, Türkçe'ye çevrilmiş. E, neden dünyayı hırsızlar, dolandırıcılar yönetiyor ve onlardan nasıl geri alırız şeklinde yazdığı bir <laughs> kitap. E, gerçekten de böyle. E, e, bunu da Türkçesini şey yapıp bulup e, satın alıp okuyabilirsiniz. Tavsiye ederim. Güzel bir kitap. Yani ekonominin genel durumuyla alakalı, dünya ekonomisi anlamayla alakalı e, gerçekten bence çok güzel örneklerle bunu e, örneklemiş bu kişi ve İngiltere'nin neden bunun merkezi haline geldiğini de anlatıyor. E, bu İngiltere ile alakalı e, üçüncü bir şey de e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, yani bizim vatandaşımız, e, bir Musevi vatandaşımızın şeyi YouTube videosu var. Bunun neden böyle olduğunu anlatıyor. Şurada. Bunu da linke koyacağım. E, Aaron neydi ismi? Aaron Nomas. Aaron Aaron herhalde Harun'un İbranicesi değil mi? Harun oluyor. Aaron Harun. Yani Arapça Harun, İbranice Aaron oluyor diye düşünüyorum. Her neyse, bu da tarihsel açıdan bakıyor buraya. Gerçekten bununla başlayabilirsiniz İngiltere'yi anlamak için. Yani Yahudilerin neden İngiltere'ye getirildiğini, kral tarafından bizzat getirtiliyor İngiltere'ye tefecilik yapsınlar diye. Çünkü faiz Hristiyanlıkta da yasak. E, aslında Musevilikte de yasak ama Musevi din adamları buna tolerans gösteriyorlar. Pek fazla bir şey yapmıyorlar.
E, işte bu kafirler yapsın diye getirtip İngiltere Yahudilere burada bankerlik yaptırtıyor. Tefecilik yaptırtıyor. <laughs> Buradan da bir şey oluşuyor. Yani Londra dünyanın e, para dön- dön- döndüğü yerin merkezi haline geliyor. Bu e, Aaron Bey bunu anlatmış. E, işte buradan birazcık e, bilgi seviyeniz üste çıkar. Sonra da o kitapları da okursanız e, daha kolay oturur benim şahsi görüşüm. Yani bir İngiltere'yi anlamak için kaynakları önerdim. Bu arada Deutsche Welle'de de şeyler çıktı. E, nerede bu haberler çıktı? Şurada protestocular Londra'daki şeylere saldırdı gibi şeyler çıkıyor. E, haberler çıkıyor Deutsche Welle'de. Londra'da da rahat ettirmeyecekler oligarkları. Zaten bu bir yöntem yani. İlkten bunlar göz yumuyorlar. Bu tip insanları paralarını getirmesini istiyorlar. Getirdikten sonra da bir şekilde el koyuyorlar. Yani e, Hüsnü Mübarek'in bayağı bir parasına el kondu. Ya bu Arap Baharı da biraz bununla alakalıydı diye düşünüyorum ben. E, Arap e, diktatörlerinin paralarına çökerek krizden çıkmaya çalışmıştı şey. E, Batı'daki finansal krizden. Hani belki şurada da Rusların paralarına çökerek çıkmaya çalışacaklar gibi bir şey olabilir. Bilemiyoruz şu andaki. Yani o apayrı bir konu. Onunla ilgili araştırmam var. Ayrıca yapacağım. Sadece İngiltere'nin e, neden bu tip insanların e, merkezi haline geldiğini e, anlamanız açısından belli başlı kaynakları önerdim, açıklamalara koyacağım. Onları izleyebilirsiniz. Evergrande içinde oynatma listesini açıklamaları bırakacağım. Onları izleyerek bilgi sahibi olabilirsiniz.